Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Bugün 3 girdik. Enerdo, Mel yani Melek ve ben. Bakalım, umarım bizim için güzel bir el olur. Ormancı aldık tabii ki de, Batman oynayacağız bugün. Karşısı da güzel gözüküyor seçimler olarak falan. Bu arada size şey diyeceğim kardeşlerim. Bu video bittikten sonra Wisp videosu attım sabah. Sabah 8'de falan attım, sabahın köründe. Onu da izleyebilirsiniz. Yani bugün iki tane video attım. Birisi Wisp, birisi de bu olacak. Bakalım güzel bir yer olursa atacağız bakalım. Şöyle ormanımızı çıkalım gidelim kardeşlerim. Dediğim gibi Batman oynayacağız. Batman yani. Batman diyeyim ben hadi. Ya İngilizce okunuşlarını söylemeyi seviyorum genelde, ben öyle alışmışım. Hani hepsinde değil, her kelimede değil ama mesela Batman. Bu Batman ya. Ne buna Batman diyesim geliyor niyeyse içimden ama Batman diyeceğim, tamam. Neyse şu ormanımızı alalım kardeşlerim. Bu arada kanala abone olup videoya beğeni atarsanız sevinirim biz orman dönerken. Hemen 4 olalım da o şekilde genge gideceğiz. Biliyorsunuz zaten Batman oynadığımız zaman bu şekilde yapmamız lazım. Yoksa çok fazla iş göremezsiniz. Benim sanırım Bloom basmaya geliyorlardı. Geliyorlar herhalde. Tamam kardeşim, Grak, çılgın Grak alamadı maalesef ki, çekemedi. Oralarda bir olaylar var ama ben şu anda oraya gidemem. Bir 4 olmak istiyorum ama gelebilirim ya, gelirim gelirim. Dur bakayım. Lan ne yapıyorsun lan? Düdük vur şuna. Vur yallah. Hadi bakayım, ilk killimizi aldık. Çok güzel oldu. Görüşü de alalım o zaman, hemen gidelim aşağı ormanlara tekrardan. Güzel güzel. Bu bizim için iyi oldu gerçekten. İyi çekemedi bizi de. Şunlardan da bir kill alırsam eğer ki muhteşem olur da yok alamam ya. Canları çokmuş. <laughs> 4 olduğum zaman inşallah hep beraber halledeceğiz. Hemen ormana dönelim. Bizimkiler sürekli savaşıyor ve güzel video olacağı benziyor. Çünkü sürekli bir savaş var. Aktif savaşları severim kardeşlerim. Tamam şunu alayım, raid'i alayım. Aktif savaşlar iyi oluyor dediğim gibi videolarda ya. Sürekli savaşıyorsun böyle ya. Sohbet muhabbet güzel oluyor. Bakalım. Ya bak ben yine baktım kardeşlerim. Benim videolarımı izleyen kişilerin %70'i abone olmayan kullanıcılar. Hatta 60'ı 70'i. Bu arkadaşlar abone ol tuşuna basarsa hiçbir zarara Kur'an çarpsın yok. Bir abone olursanız sevinirim yani. Siz bilirsiniz de gene. Yani %70'i çok fazla bir sayı. Abone olmadan beni sürekli izliyor bu kişiler. Ama sevdiğiniz kişilere dediğim gibi abone olup destek çıkarsanız daha iyi olur. Daha güzel içerikler üretir. Ben geldim biraderler. Şöyle yapayım. Yallah yapayım. Güzel. <laughs> Güzel güzel. Çok güzel oldu hem de var ya. Tamam. Şimdi sevdiğiniz bence YouTube'cuları ya abone olursanız onlar da mesela abone sayısı artıyor ya, ya da beğeni sayısı. Dur bir dakika. Şunu bir kesim anlatacağım bir saniye. Yok kesemem ki, bizimkiler öldü yani. Ben onun içine giremem. Heh. Abone olup beğeni daha çok fazla atarsanız ne olur? O adam inanın ki size daha güzel ve mutlu içerikler üretir. Siz de eğlenirsiniz. Ama abone az olup da beğeni az olunca bu adam ne olur? Durgun konuşur. Mesela fazla konuşmaz böyle. Hevesi olmaz. Siz de az eğlenirsiniz. O bakımdan diyorum hepimize yarardır. Abone olursanız sevinirim gerçekten. Çünkü buna ihtiyaç var bende. Dur. Bir saniye.
Valla şunu aha dur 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 dur. Beni görüş vermeyeyim. Ah dur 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 dur. Lan bay bay. <laughs> Bana kalmadı ama olsun yapayım. Kes onu, bunu da kes. Salma salma sakın. Allah yaptık ona da. Hadi bakayım Yasir. Ben gidiyorum kardeşim ya. Şurada bir şeyler var, bakayım dur. Dur. Batman'i çok seviyorum. Gerçekten de çok seviyorum ama Batman aldığım zaman Batman'de bir cenabetlik var kardeşlerim. Batman ne zaman alsam takım çöp geliyor ya. Vallahi çöp geliyor. Oranımı düşürüyorlar yani, kazanma oranımı. Batman'i o yüzden almaya korkuyorum artık. Manyak bir şekilde kill alıyorum 15-20 ama yine yeniliyorum yani. Hep böyle oluyor. Sıkıldım bu işten artık ama bu el tamam güzel gidiyor. Bir de 3 girdik ya. Dur bakayım onu bir saniye görüş hiç vermiyorum. Kardeşim gel melek. Keseriz. Yallah lobiye. <laughs> Güzeldi güzeldi. Hemen şöyle yapalım. Valla bunu almak bizim yararımız olacaktı. Üstte çok büyük savaşlar dönüyor hala. Üstteki savaşa da gitmek istiyorum ama bunu almamız lazım. Çünkü buradaki adamı düşürdük ve bundan yararlanmamız lazım. Üstteki adamlarımızın da bizim ne yaptığımızı görüp geride oynaması lazım. Kule altında. Ha bizim ormancı ne yapıyor? Ejder alıyor. O zaman gel biz bir geri oynayalım. Gelemez şu anda. Bunu düşünmeniz lazım harita takibinde, ciddiyim. Hala ama bizimkiler ölüyor maalesef ki. Hala ölüyor maalesef ki. Neyse sıkıntı yok kardeşlerim. Benim skorum gayet iyi. 3-0-2 skor ile ormana dönmeye devam ediyoruz. Batman dediğim gibi çok iyi bir karakter. Fazla iyi hatta. Eskiden daha iyiymiş. Bilmiyorum, ben eskiden oynamıyordum Arena of Valor'u. Eskiden daha iyiydi diyorlar. Şöyle yapsam. Yok maalesef ki kardeşim. Destek çıkın, destek çıkın. Çok güzel geldiniz yalnız var ya, helal olsun size. Helal olsun size. Helal olsun. Yattı. Helal olsun. Çok güzel oldu. Evet kardeşim, şu kuleyi açabilirsek çok muhteşem olur. Açarız zaten artık. Kazanmaya oynayalım. Üst tarafa gideceğiz. Üst taraf çok sıkıştırıyor bizimkileri. Fazla sıkıştırıyor hatta. Ama sürekli de gidemiyorum üst tarafa maalesef. Şimdi geldim ama dur. Dur bakayım kim bunlar biraderim ya? Kim bu mu? Yallah. Aa sal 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 sal. Oha be. Ama olsun, ne oldu? ADC'yi kestim. Bizimkileri de bunu kesti ve TF'yi kazandırdım. Çok güzel bir şekilde. TF'yi kazandırdım çok güzel bir şekilde vallahi. Ya ben anlamıyorum. Bilmiyorum ya, ya da neyse. Şöyle diyeyim. Ya da demeyeyim ya, boşver. <laughs> Başka YouTube'cular alınır, kırılır ondan sonra. Alınır ve kırılır ondan sonra, boşver. Şöyle diyeyim ama A YouTube'cusunu B YouTube'cusunu izliyorsunuz. Adam böyle 2'ye 1, 3'e 4 gidiyor. 4 kere ölüyor. 5 kere falan kill alıyor. 5-4 gidiyor. Adama yazıyorsunuz ki ooo abi süpersin, maşallahsın, süpersin. Ya adamı izliyorum, ne kadar büyük hataları var. Ne kadar büyük kötü oynuyor. Abonesine bakıyorsun. Abone sayısı söylersem kişiler, şahıslar ortaya çıkar. Benim şöyle diyeyim 5 katım, belki 20 katım. Abone sayısını söylemeyeyim.
Ya işte lan hadi git bakayım köyüne. Ne bileyim yani bizim kıymetimiz bilinmiyor diye düşünüyorum ben ya gerçekten.
Your team has destroyed a tower.
Dur şunu alayım. Ya üst tarafın kulesini açtık bak, gördünüz mü? Bir gank ile. Gank attık. Tamam, ADC'yi öldürdük. Biz de öldük. Sıkıntı yok ama oradaki TF'yi ve kuleyi kazandırdık. Bu ölüm gerçekten benim işime yaradı. Bunu da biliyorsunuz zaten. Şimdi şuradaki minyonlardan bir yararlanalım bakalım. Tamam. Görüşü de alalım bakalım. Güzel, hızlı, iyi vuruyorum ha şaka maka. Şu ejderi alabiliriz ama dur bakayım. Roke midir nedir orada dolanıyor. Şu.
Onslaught.
Ha, şimdi birader hadi bakayım ya sir yallah dedik ona da. <laughs> B6-1 olduk ya, çok güzel çok güzel çok güzel, maşallah maşallah maşallah, bereket bereket yağmur, ekmek çok. Şunu bir keselim şurayı. Gayet güzel, şu anda hiç kule vermedik.
Team has destroyed a tower.
Çok güzel oynadık. Geliyorum tekrardan. Kule altında kalırlar buradan ama artık çıkmazlar diye düşünüyorum ya. Batman gerçekten hayranım Batman oynamaya. Harbiden diyorum. Müthiş bir karakteri. Ama metadan çok düşmüş diye duyuyorum ama tek atıyor. Nasıl metadan düşmüş kardeşim? Hayvan gibi tek atıyorsun, çıkıyorsun. Sadece kaçış skill'in yok, o çok büyük sıkıntı ama.
Your team has destroyed a
O yüzden çok felaket bir şekilde beyniniz olması lazım Batman oynuyorsanız.
kill.
Orada ölür müyüm çıkar mıyım diye bunu bilmeniz lazım. Böyle söyleyeyim.
Triple kill.
Dur bakayım. Evet kardeşim, buraya gelir mi acaba birileri? Gelirse iyi olur. Bekleyelim biraz daha. Hadi. Ya gelmiyorlar ki. Aa, geliyor. Oha, o kadar kişi nasıl keseceğiz? Kaç kaç. <laughs> Kaç abi kaç. Enerdo da bizden. Dediğim gibi bizim bir abimiz. Genelde tank ve şey oynuyor, destek. Oğlum bunlar görüşü şey yapmış, göz almış, beni kovalıyor ya. Yürü lan. Aha. Bana tuzak. Bana tuzak kurdun. Oğlum sen o tuzak lan, sen kimsin lan? Kimsin lan sen, kimsin lan? Kimsin lan sen, kimsin lan? Şunu almam lazım. ADC bir çekilir misin biraderim? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Zaten bizim ADC beyinsiz ve salakmış. Onu anladım yani, anladım. Harbiden anladım. Lan gel lan buraya. Bu keser miyim bir deneyeyim. Hoppa. Hoppa. Maşallah yallah. <laughs> Çok iyi hasar ya. Vallahi çok iyi hasar. Affetmiyor yani.
Ally has been
Şu anda bizim ADC tekrar düştü ve gerçekten sinirlenmeye başladım birader. Harbiden sinirlenmeye başladım. Kasamamış bile adam hiç ya. Geri zekalı ya. Oğlum ben o kadar adam kestim. Sen ne ayaksın? Ne yapıyorsun hala?
Oğlum ben valla dur. Ah sen bana tuzak mı kurdun? Ah yallah hadi. Sen kimsin? Dünkü Po. <laughs> Şimdi kardeşim ne diyordum?
An ally has
Ha. Ulan bana böyle bir ormancı gelsin, ben ADC alayım var ya, canımı kurban ederim lan ona, canımı kurban ederim. Bu kadar hayatta ölmem lan. Böyle bir ormancı var, adam yaşatmıyor. Adam yaşatmıyor. Adam hala 1000 kere ölüyor yani. Ya sen tamam bir kere söyleyeceğim, bir daha söylemeyeceğim. Bizim ADC geri zekalıymış kardeşlerim. Maalesef ki, maalesef ki üzgünüm. Roke gel bakayım. Hoppa. Oo, onu yapmasaydın ya. Onu yapmasaydın. Hadi yallah. Onu yapmasaydın ölecekti işte abi. Tamam aman aman dikkat aman. Blue üstümde var da az sonra bitecek kardeşim ya. O yüzden bir daha alayım. Lan şöyle yapayım mı? Öf öf öf.
been defeated.
Kesin lan burayı. Oğlum bak.
An ally has been defeated.
Of bağıracağım. Kur'an çarpsın bağıracağım artık ya.
Enemy ultimate.
Yürü. Kur'an çarpsın bağıracağım artık ya. Herkes öldü.
Kill. Bloodbath.
Lan oğlum Dioçan mıdır? Doçan mıdır? Dioçan mıdır? Büyücü ultisini açmış. Niye içine atlıyorsunuz ya? Neden içine atlıyorsunuz? Neden? Lan. Gel buraya kaçma. Aha bu beni kesecek. Oh shit. Oh shit. Oh my god. Ya birader nasıl ölüyorsunuz orada ya lan oğlum, artistlik yapma, seni de beynini patlatırım bak. Sen kimsin lan? Ah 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 yapma işte onu, yapma işte. Nereden geldin, yapma işte. Zaten bizim 3'e 7 oynuyor kardeşim, ADC'ye bir bak ya, 3'e 7 oynuyor ya. O bir Mganga da salak. Mallar ya. Kur'an çarpsın mallar. 3-7 ne oğlum ya. Git lan yürü. Oyun ne? Bak oğlum kötü konuşmak istemiyorum ya. Gerçekten negatif enerji, izleyicilerime negatif enerji vermek hiçbir şekilde istemiyorum. Öyle söyleyeyim ben. İzleyicilerime negatif enerji hiçbir şekilde vermek istemiyorum ama yani kardeşim vallahi olmuyor böyle. Oğlum niye oyun bana sürekli çöp atmaya başladı ya? Ah. Allah. Oğlum oyun bana sürekli çöp atıyor bak artık. Hadi sıkıldım artık yani çöplerden ya. Allah seni kahretmesin. Geri zekalı, öküz, beyinsiz, beyinsizin sıpası. Niye alıyorsun Blue'yu 3-7 gidip de beyinsizin sıpası?
İzleyicilerim kusura bakmayın. Görüyorsunuz yani olayları ya. Oğlum ben Batman'ım lan. Blue yetiş, mavi dayanmıyor lan Batman'a, dayanmıyor. Ne biçim adamsınız ya. Şunu şöyle yapayım. Bak. Hadi lan yürü. Daha ne yapayım ki? Daha ne yapayım? Ver onu da bana ver. Hadi defol. Lan 14 kilim var, Allah sizi kahretmesin. Yemin ediyorum bitirin artık ya. AFK kalacağım artık ya. Üf, sıktınız sıktınız. Kur'an çarpsın sıktınız. Tamam Melek'le abiye demiyorum ama onlar şimdi oynuyor. Onlar da çabalıyor. Kazanmaya oynar onlar her zaman.
Ally has been defeated.
Ama ADC vallahi şu Mganga ADC.
Onslaught.
Al. Yine öldü ya Rabbim. Yine öldü. Lan oğlum sen burada tek başına ne yapıyorsun? Beyinsiz. Mganga.
Enemy double kill.
Allah'ım yarabbim. Öldü ikisi de ya. Öf, ben minyon iteyim. Oğlum şuna bak lan. Yemin ediyorum tek başıma çabalamaya başladım. Melek kusura bakmayın ama. Yani çok ölüyorsunuz Melek. Bu oyunda. Sanırım odaklanamadınız oyuna. Sizi seviyorum ama. Bunu bil. Siz gerçekten iyi bir oyuncusunuz ama bu el olmadı yani böyle. Neredesin? Kesemem ama şöyle bir dalayım ya. Sıkıldım artık ya. Hadi kes tamam. Hadi kesin tamam. Vallahi sıkıldım. Billahi sıkıldım ya. Yemin ediyorum sıkıldım ya. Ha işte bak tilt olunca ne oldu? Ben de satmaya başladım. Herkes satıyorsa ben niye satmayayım kardeşim? Tamam yenilir lan. Yemin ediyorum gram umurumda olmaz. Allah Allah. Ya abi ben yenilmeyi ben hazmedemiyorum. Ne zaman böyle bir şey olsa. Öf. Hadi.
An enemy has been defeated.
Ne oldu? Orada?
An ally has been defeated.
Ne oluyor orada ya?
Your tower has been destroyed.
<laughs> Ya oğlum ne yapıyorsunuz ya?
An ally has been defeated.
Of of. Yok abim vallahi yok. Vallahi yok. Şu oyunu kazanabilsem gerçekten rahatlayacağım ve artık oh be diyeceğim, arkama yaslanacağım. Artık eskiden kaybettiğim maçlar atmıyordum ama artık Kur'an çarpsın umurumda olmaz. 0-5 bile oynasam atarım. Bana ne? Bunlarla mı uğraşacağım? Oraya tabii ki de dalamam. Salaklık olur. Geliyorlar bitirecekler. Ne yapayım? Benim yapacak bir şeyim kalmadı vallahi. Ben her yapılacak şeyin daha da fazlasını yaptım.
Has been destroyed.
Yapılması gerekenin fazlasını yaptım ben size ama kıymet bilmediniz, yenelim birader. Batman'im ben ya, Batman. Gidip araya da patır giremem. Bak şimdi giriyorlar ama ölürüz yani, anladın? Harbi diyorum ölürüz bak orada. Çekecekti. Şu ADC'yi bir avlasam güzel olacak. Oh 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 gittik.
An ally has been defeated.
Gittik gittik gittik. Of of.
Ultimate.
Baksana Melek nasıl uğraşıyor ya.
Your tower has been destroyed.
Melek iyi oyuncu.
Down.
Ama bu el işte takım kötü olunca onlar da artık yapacak bir şeyleri yok baksana.
Has been defeated. An enemy has been defeated.
Hadi bakayım. Hı. İyi ama bir şey yapamam. Ha, o da gitti.
Ally has been defeated.
Yok gitmedi.
Your tower has been destroyed.
Oyun gidiyor sanırım. Ben daha doğmadım çünkü. Ya kazanma oranını üzülüyorum sadece. Yemin ediyorum başka bir şey üzülmüyorum ya. Hay aptal ADC ya. Söveceğim şimdi olmayacak videoda ya. Hay aptal ya. Aptalın sıpası ya. Vallahi billahi. Beyin yok ki niye oynuyorsun oğlum MOBA oyunu? Beynin yoksa neden oynuyorsun MOBA oyunu? Neden süre saymayı mı seviyorsun? 3'e 10'sun. 3'e 10'sun. Süre saymayı mı biliyorsun? Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.